Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber tek blokta hayatta kalmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ben videoyu başlattım diye ee, şöyle Minecraft oynamaya devam ettim. Baktım ee, başlatmamışım. Bir de domuz falan aşağı düşmüş. Bilmiyorum niye. Gerçi aşağı düşmemiş. E, oyuna girdiğimde böyleydi. Ben de düştüler sanıp böyle bir cheat yaptım ama videoda olduğumu sanmıştım. O yüzden çok özür dilerim. Videoda olduğumu zannediyordum. Arkadaşlar bir de bu ee, şeyi shader pack'i kaldırmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz yani. Tohum da çıkmaz ki. Ne kadar olmuş? otuz bir tane. Küçük alayım. Ya niye taş yok? Ben onu anlamıyorum. Nereye yapalım şunu yani? Arkadaşlar ben telefondan oynuyorum. Yani böyle bilgisayardaki gibi şöyle düğmeler görünmüyor ama ben yani söyleyeyim baştan. Sonra demeyin aman e, aman sen şeyden oynuyorsun, telefondan oynuyorsun, neden yalan söyledin falan demeyin. Ben yani söylüyorum açıkça. Bunu ben niye böyle yapıyorum anlamadım. Buraya falan koyulmuyor. Şöyle önünüze bakıp şöyle ben şimdi nasıl aldım? Önünüze bakıp şey yapıyorsunuz işte, tıklıyorsunuz. Ama fazla önünde değil. Mesela siz bu bloktasınız ya, şöyle biraz sonra şuraya tıklayacaksınız. Ben niye ikide bir bakıyorum ona? İki tane yaptım. Yeter diye düşünüyorum.
Arkadaşlar ben kasıp geliyorum ama. <clears throat> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aa, koyun. Dur bakalım, benim buğdayım nerede? Burada, burada. Oo, tamam. Evet arkadaşlar, ben gidip bir toprak kastım, bir de taş çıktı. Ee, bir de ben envanterdekilerini buraya boşalttım. Su falan çıkmadı bir de. Ama şöyle taştan eşyalar yapayım diyeceğim. Böyle ulaşmış kırık taşmış. Ben de diyorum bunlar niye sandıktan çıktı? Ya ben de diyorum bunlar niye sandıktan çıktı ya? Bunları düzeltemiyoruz mu? Bekle bakayım. Düzeltemiyoruz mu bunları? Pişirirsek gerçi fırın lazım. Bunlar hiçbir şey olmaz. Ben de sevinmiştim ha. Neyse şu toprakları bir harcayalım da.
Beş tane buraya beş tane fazla oldu. Yine toprak. Ya bizim nerede bu toprak sıkıntımız anlamıyorum ki. Yetmez. Arkadaşlar bir de oynamak istediğiniz oyunlar varsa yorumlara kısmına yazabilirsiniz yani. Ben her türlü oyunu da oynuyorum. Uf, uf, yine kasmaya devam. Karnım da gurulduyor ya. Bu ne kısmı çeviriyor az önce? Domuz çıktı. Lan domuz. Bak. Oğlum havuç yok ki. Bak yürü git.
Allah'ım ödüm kopacaktı ya o sandıkta. Arkadaşlar bir sandık vardı. Tamam mı? Ee, şöyle ben YouTuber'lık pack ile girdiğim için, gerçi daha çok küçük büyük bir aileyiz ama şöyle on üç on dört kişiliyiz ama birkaç günlük için çok iyi. Birkaç gününü önce başlattığım için bu kanalı. Yine de çok iyi ama. Oo, güzel. Ya buna vurmak sesi çok güzel. Bilmiyorum niye. Çok hoşuma gidiyor. Tamam, yine saman geldi. Bir süre yiyecek ihtiyacımızı karşıladık. Şu elimdeki kürek kırılsın. Ondan sonra videoyu bitiririz. Hop hop hop. <laughs> Ben de şey olmadan, blok kırılmadan hop diyorum ya. Tam da kırıldı. Nerede? Şu olmayan kısım. Kaç tane? yirmi dört tane toprak var. Tamamdır, yeter. Her türlü yeter diye düşünüyorum. Yetti yetti. Hatta iki tane de fazla kaldı. İki tanesini şöyle. Neyse arkadaşlar, sonraki günlerde görüşürüz. Ee, herhalde büyük ihtimalle bir e, yarın veya öbür gün e, şu Skyblock'un yeni bölümü gelir. E, son sonraki günlerde görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. O ne, o ne oğlum, ne yaşıyorsunuz siz? Hı? Abi.
Az da domuzla koyunun çocuğunun oluşmasını izleyeceğiz. Neyse arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.